Toroslar T V Haber Merkezi tarafından hazırlanıp sunulan haber bültenine hoş geldiniz. Bugün yirmi sekiz Ekim iki bin on dokuz Pazartesi. Toroslar'da haftanın öne çıkan gelişmeleriyle sizlerleyiz. Toroslar Zabıtası semt pazarlarını denetledi. Toroslar Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri ilçede kurulan semt pazarlarında haksız kazancı önlemek amacıyla etiket kontrolü yaptı. Vatandaşların daha rahat ve güvenilir bir ortamda alışverişlerini yapabilmeleri için denetimlerini aralıksız sürdüren ekipler, tezgahları gezerek etiketlere ürünlerin kilo fiyatlarını yazmaları konusunda pazar esnafını uyardı. Konuyla ilgili açıklama yapan Toroslar Belediye Başkanı Atsız Afşın Yılmaz, önceliklerinin halkın sağlığı olduğunu belirterek vatandaşlarımızın gönül rahatlığıyla alışveriş yapmalarını sağlamak amacıyla zabıta ekiplerimiz denetimlerine aralıksız devam ediyor dedi. Başkan Yılmaz, Eda'nın düğün hayalini gerçekleştirdi. Toroslar Belediyesi, tek hayali gelinlik giymek, düğün konvoyundan el sallamak olan otuz bir yaşındaki zihinsel engelli Eda'ya temsili düğün organize etti. Başkan Yılmaz, makam aracını Eda için gelin arabası olarak tahsis etti. Düğünde ilk dansını ederek gelin kuşağını bağladı. Toroslar Belediye Başkanı Atsız Afşın Yılmaz'ın girişimleriyle Dalgül Düğün Salonu'nda düzenlenen temsili düğünde Eda Kırmızı mutluluk gözyaşı dökerek herkesi duygulandırdı. Başkan Yılmaz'ın eşi Meltem Yılmaz ve kızının da katıldığı temsili düğüne davetliler de yoğun ilgi gösterdi. Başkan Yılmaz işitme engelli çocuklarla çiçek ekti. Toroslar Belediyesi'nin Mersin Rotary Kulübü ile birlikte Yunus Emre İşitme Engelliler İlköğretim Okulu için yaptığı denge parkuru ve hobi bahçesinin açılışı yapıldı. Toroslar Belediye Başkanı Atsız Afşın Yılmaz okulda çocukların sevgi seliyle karşılaştı. Çocuklarla birlikte hobi bahçesinde çiçek ekimi yapan Başkan Yılmaz, çocuklarımızın yüzünün gülmesi bizim için çok önemli dedi. Çocuklarımızın daha iyi şartlarda eğitim almaları adına bu çalışmaları çok önemsiyoruz diyen Başkan Yılmaz, sizlerle birlikte böyle bir projede yer almaktan büyük mutluluk duyuyorum. Bu çalışmaya destekte bulunan Rotary Kulübü'ne teşekkür ediyorum dedi. Toroslar T V Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber bülteniyle karşınızdaydık. Bir sonraki bültende görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.